Merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber ay yapmayı öğreneceğiz. Şimdi başlayalım. İlk önce buraya bir yazayım şöyle. Şimdi buraya da iki yazayım. Da. Şimdi ters 3 yapayım. Şimdi 4 yapayım buraya. Şimdi bir buraya yapayım. Dur. Siz yapmayı biliyorsanız yorumlara yazın. Yapamazsanız yapamadım yazın. Sonra arkadaşlar buraya doğru yapamıyorum. Videoyu durdurup yapacağım. Arkadaşlar işte böyle oldu. Siz daha güzelini yapın. Benimki biraz çirkin oldu. Ben bir daha deneyeyim. Tamam arkadaşlar, şimdi bir daha deniyorum. Ya bir yazayım. Böyle fazla güzel olmadı. Sonra iki. Ters üç. Evet, işte oldu. Şimdi bu güzeldi. İşte böyle oldu arkadaşlar. Ters çevireyim bakayım nasıl olacak. <laughs> Böyle oldu. Çok güzel oldu. Bunu bana babam öğretmişti arkadaşlar. Hadi bay bay.